Merhaba, ben Hüsamettin Varlı, sinema söz yazarı, dizi oyuncusu, şarkıcı Hüsamettin Varlı. bin dokuz yüz seksen beşten beri yaptığım bir kasetle öyle duruyoruz. Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olur kimseler almaz, aynaya bak gör halini. Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olur kimseler almaz, aynaya bak gör halini. Gel güzelim beni beni yakma, seni seven kalbi de yıkma. Allah'ın emrinden çıkma, öldürücü gözle bakma. Gel güzelim beni beni yakma, seni seven kalbi de yıkma. Allah'ın emrinden çıkma, öldürücü gözle bakma. Ercan söyler hakiki sözü, geçti bahar getirdi yazı. Pişman olur zalimin kızı, öldürücü gözle bakma. Buradan saygı, sevgilerimi gönderiyorum. Söz yazarı, e, bestekar Ali Ercan'a teşekkürler ederim. Ahmet Ercan'a da teşekkürler ederim. Zaten beni tanıyorlar. Gözlerinden öperim. Selamlar.